Burada da bir ikili yönlendirme istasyonu görüyoruz. İkisinin birbirinden farkı, yönlendirdiğimiz istasyon ana istasyon yönlendirme istasyonundan çok uzaksa, bunların tabii belli bir metrajları var. İkili deviyasyon, yani ikili yönlendirme. <laughs> Yakınsa da kısaca anlatmak gerekirse tekli yönlendirme yapıyoruz. İkili yönlendirmeye geçmenin kuralları biraz daha farklı. Biraz onlardan bahsedelim. Gene sapanlarla aynı hizaya gelecek kadar yükseliyoruz. Buradaki temel fark, önceden tek bir noktayla kendimizi sabitlemek yetiyordu. Yani tek bir göbek bağı bağlayınca işimiz bitiyordu. Ama burada kendimizi iki noktadan bağlamamız gerekiyor. Bunu belden kendinizi yaklaştırıp bağlayabilirsiniz. Göğüsten yaklaştırıp bağlayabilirsiniz. Bunu yapmanın en kolay yöntemi şu. Göğsünüze bağladınız, ters döndünüz. Bakın, bağlamam gereken yere zaten çok fazla yaklaştım. Bunu açıp kendinizi bir hamleyle bağladığınız zaman zaten otomatikman oraya girmiş oluyorsunuz. Daha sonra yönlendirme karabinalarını tek tek söküyorum, sapanlarını. Ve kendimden daha aşağıya bunları bağlıyorum. Düğümümüzü atıp kendimizi söktükten sonra sistemin üstüne geçmiş oluyoruz. Hop. Bunu yaptıktan sonra yukarıdaki mesafe çok fazla olduğu için kendinizi birden bırakırsanız bir salınım yaşarsınız, bir pandül yersiniz. O yüzden kendimi yavaş yavaş bırakıyorum. Ve artık üst noktaya geçmiş bulunmaktayım. İniş sırasında çiftli yönlendirmede gene sapanlarla aynı hizaya gelecek kadar kendimizi indiriyoruz. Daha sonrasında göbek bağım hazır. Kendimi çekiyorum ve bir noktaya bağlıyorum. Bakın, bir nokta zaten bağlandı. Daha sonrasında kendimi çekip ikinci noktamı bağlıyorum. Sapanları yukarıya taşıyorum. Biraz daha inmem lazım. Sıkıntı yok.
Bir noktayı bağladım. İkinci noktayı bağladım. Bir noktamı söktüm. İkinci noktamı söktüm. Ve yönlendirme sisteminin altına geçtim. Gene ID'mi kullanmak için birazcık sapanları yukarı kaldırıyorum ve aşağı inişime devam edebilirim. Teşekkürler.